Şimdi e, bu önemli bir soru ve e, sen de Washington'dayken aslında Amerikan dış politikasındaki gelişmeleri tartışırken hep e, bir şeylerin e, çok karmaşık bir şekilde ilerlediğini ve bazen özellikle kurumlar arasındaki e, tezatın, kurumlar arasındaki mücadelenin dış politika belirleme savaşlarının aslında yönünü belirleme savaşlarının artık iyice kaotik bir ortama sürüklediğini Amerikan dış politikasını, bunu konuşuyorduk. Son bir haftadır özellikle e, geçtiğimiz e, pazar günü akşam yapılan telefon görüşmesinden sonra aslında bu krizin en e, üst noktasına gelmiş oldu Amerikan dış politikası. Ancak e, buradan duyulan, yani Türkiye'den duyulan gürültüye baktığımız zaman aslında Türkiye karşıtı görünen veya Trump'ın Suriye'den çekilmemesini isteyen farklı odaklar, farklı sesler var. Ve e, buna analizde biraz bunları birbirinden ayırmak lazım. Birinci, bir, ben bunu kabaca altı farklı e, sesin burada bir amaç etrafında birleştiği şeklinde yorumluyorum. Birincisi elbette e, Washington'daki Türkiye karşıtları ve e, çok stratejik bir e, açıklaması yok, doktriner bir açıklaması yok. Türkiye ile çalışılmaması gerektiğini uzun süredir savunan isimler bunlar. E, yazdıklarına bakarsan e, uzun süredir Türkiye'nin NATO'dan e, çıkarılmasından İncirlik üssünün kapanmasına birçok farklı e, argümanlarla Türk-Amerikan ilişkilerinin artık olmaması gerektiği, Türkiye'nin müttefik olarak görülmemesi gerektiğini savunan isimler. Ve bu isimlerin argümanlarının bir arka bir şeyi yok, gelecek adımı yok. Yani şöyle baktığımız zaman tamam Türkiye ile çalışmayalım, bölgede kimle çalışalım sorusuna bir cevap yok. İkinci grup Obama'nın, özellikle sosyal medyayı takip edenler bunu daha açık bir şekilde gördü. Obama dönemi Beyaz Saray'da görev alan isimler hiç olmadıkları kadar sosyal medyada aktif bir şekilde bu karara karşı duruyorlar. Ve bu karara karşı durmalarının aslında onlar için de bir anlamı yok. Çünkü Washington'daki herkes, dünya politikasını takip eden herkes Suriye'nin bu hale gelmesinde Obama yönetiminin nasıl bir rol oynadığını çok açık bir şekilde biliyor. Ve bu isimleri de aslında Suriye hayaleti uzun süredir rahatsız ediyor. Ve gittikleri her yerde Suriye soruluyor. Bu gelinen noktada bir şekilde Trump'ı suçlayarak, bir günah keçisi yaratarak bu işten e, bir şekilde kurtulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla onlar için de e, amaç e, içerik değil, kararın e, verilmesi veya karar sonrası olacaklar değil, bu karar sonrası oluşan gürültüden yararlanmak. Üçüncüsü e, demokratlar, özellikle kongre burada öne çıkıyor. Kongre şöyle, özellikle Ukrayna soruş bu e, Meselenin gündeme gelmesi aslında talihsiz bir zamanda oldu Trump için. Ukrayna ile ilgili, Ukrayna Devlet Başkanı ile ilgili telefon görüşmesi ve bu telefon görüşmesi sonrası azil sürecini başlatmaya karar veren Temsilciler Meclisi, burada Trump'a özellikle Trump'ın yaptığı telefon görüşmeleri konusunda oldukça şüpheci bir tavır içindeydi. Ve bir şekilde e, bu telefon görüşmesinden sonra verilen karara da oldukça skeptik yaklaştılar. Ve bir şekilde Trump'ı e, bu en azından bu meselede hırpalamak istiyorlar. Şimdi bundan sonraki bir iki grup daha stratejik aslında. E, bu gruplardan birisi e, asker e, ve özellikle Suriye'deki operasyonlar başladığından beri sürekli olarak yazılıp çizilen, hatta Amerika'da e, Pentagon'dan e, yapılan bazı sızıntılarla, sızma haberlerle gündeme gelen CENTCOM'un Türkiye ile çalışmak istememesi. Ve bunun farklı sebepleri var, farklı şekilde açıklayanlar var. Ama Trump'ın bu karar vermesi aslında e, CENTCOM'u iki şekilde etkiledi. Birincisi, uzun süredir Amerika'nın bölgeye yönelik bir stratejisi olmadığı için politikayı belirleyenler genel anlamda daha operasyonel ve taktiksel işleri yapanlardı. Sahada olan asker de, yani CENTCOM'da bölgede Amerika'nın Suriye politikasını belirlemede neredeyse bir monopoli oluşturmuştu, bir tekel oluşturmuştu. Şimdi geldiğimiz noktada özellikle Trump'ın verdiği karar sonrası CENTCOM'un bu e, özelliğinin, bu gücünün ortadan kalktığını gördük. İkincisi de aslında daha doktriner bir şey. on bir Eylül'den itibaren başlayan terörle mücadele Amerika politikasının, özellikle güvenlik politikalarının bel kemiğini oluşturuyordu. Ve aslında Trump, hatta öncesinde biraz da Obama uzun süredir bunu değiştirmeyi, daha konvansiyonel tehdit algılamalarıyla meseleye yaklaşmayı, farklı ülkeleri, özellikle Çin ve Rusya'yı yeniden tehdit algılamasına oturup yeni bir güvenlik politikası oluşturmaya çalışıyordu. Ancak özellikle e, kontraterörizm, teröre karşı mücadele meselesinde CENTCOM'un sahip olduğu güç Suriye'den çekilme sonrası artık yerini farklı, özellikle Pasifik ordusuna, Pasifik komutanlığına bırakacak gibi. Bu da onlar için rahatsızlık veren bir durum. Özellikle e, burada askerlerin e, e, New York Times'a, Wall Street Journal'a, N B C'ye sızdırdığı haberlerden aslında sürekli olarak onların ne kadar rahatsız olduğunu e, gösteriyor. Ve e, Savunma Bakanı'nı da aslında sürekli açıklama yapmaya zorluyor. Dün akşam hemen Beyaz Saray açıklamasından sonra Beyaz Saray açıklamasıyla biraz çelişen bir açıklama yaptı Savunma Bakanı. Onun üzerine de e, bugün de on, onunla ilgili tweetler attı. Son olarak da aslında burada dış politikayla ilgilenen diplomatik kaynaklar, bunlar da aslında bu karara karşı, onların bu karara karşı çıkmasının sebebi ise Rusya. Bölgenin e, Rusya'ya te, e, terk edileceğini bu noktadan sonra ve bunun da Amerika için jeopolitik bir kayıp olacağını düşünüyorlar. Bugün e, ekranlara çıkan e, Amerika'nın NATO eski büyükelçisi veya e, NATO'da görev almış diğer isimler de sürekli olarak Rusya meselesini gündeme getiriyorlar. Şimdi baktığımız zaman bu beş Altı farklı grup bir şekilde e, Trump'ın bu kararına farklı sebeplerle karşı. Ancak e, hem Türkiye-Amerika ilişkilerinin geldiği nokta hem de e, bundan sonraki e, adımda Trump'ın ne yapacağıyla ilgili belirsizlik bu grupları bu noktada bir araya getirmiş durumda ve büyük bir kakafoni duyuyoruz. Ancak bu duyduğumuz kakafonide eksik olan bir şey var, o da stratejik yaklaşım. Kimse Suriye'den çekilmemesi durumunda Trump'ın ne yapması gerektiğini söylemiyor. Suriye'den çekilmeyelim de ne yapalım konusuna cevap vermiyor. Veya Türkiye ile gelinen noktada ilişkilerin, bu gerilen ilişkileri, müttefiklik ilişkilerini nasıl onarılacağı ve bu faturanın nasıl ödeneceği konusunda da ortaya bir fikir koyan yok. Dolayısıyla gördüğümüz şu, sürekli olarak bu sosyal medya üzerinden gidiyor. Çünkü yüz kırk iki yüz seksen karakterle bu düşünceleri ifade etmek kolay. Ancak bunun sonrasında ne yapalım, yani Suriye'den çekilmezse Amerika ne yapsın, Türkiye ile ilişkilerde ne yapsın sorusuna verilen bir cevap yok.